Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Evet arkadaşlar, ben çoktandır yoktum. Hepinizi o kadar çok özledim ki anlatamam. Hepiniz biliyorum, hepinizi çok merak içinde de bıraktım. Hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlar bazı sorunlardan dolayı video atamadım. Ee, torunum hastalandı. on on beş gün yattı hastanede bayramdan önce. Oradan sonra çıkardık, yine ateşlendi. Kanında iltihap var. Akdeniz anemisi var. Kansızlık var. Bayağı bir uğraştırıyor torunum. Oradan sonra bir de e, bayram sonu da yeğenim askerlik yaptığı yerde Van Erciş'te üçüncü kattan düştü arkadaşlar. Düşmüş. Şu anda hastanede yatıyor hala daha. Komada. E, makinelere bağlı yatıyor. Daha ayıkmadı. Bir ay, bir ay geçkindir beri de onu bekliyoruz. Perişan haldeydik arkadaşlar. Onun için elim varıp da elim deyip de açıkçası bu videoyu çekemedim. Sizlere ulaşamadım. Videolarınızın karşılığını yazamadım. Ancak Nuriyeciğim benim, Allah razı olsun. E, kameramanım Nuriyeciğim e, cevap vermiş sizlere. Allah razı olsun köyde. Çocuğum köyden size cevap vermiş. Allah işini rast getirsin, zihin açıklığı versin Nuriye'me de. Oncağızım işte kimine cevap vermiş, kimine yazamamış dediği gibi.
Veremedim.
Herkese yani çocuk fazla çok açıklama yapamamış ama videoların karşılığına gelmiş açıkçası yani. Ben de işte ne yapayım, torunlarla uğraşıyorum yine aynı. Ee, çiçeklere falan doğru dürüst bakamadım aslında. Çiçeklerim falan da çok güzel oldu ama doğru dürüst de bakamadım, Allah var. Ee, ne diyeyim böyle işte Nuriyeciğim şöyle uzaktan uzaktan göster, tekrar çekeceğim zaten, bir video çekeceğim tekrardan. Ee, şöyle şuraları da çekebilirsin. He, gel bakayım iki daha konuşayım. Evet arkadaşlar. Şimdi siz nasılsınız? Ne var ne yok? Ya hepinizi o kadar çok özledim ki anlatamam. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim, ciğerlerim. İşte durumlar böyle. Ha neşemi sormak istiyorsanız hiç de neşem yok daha.
Nuri gel.
Çünkü hayırlı bir haber alamadım daha e, Van'dan, yeğenimden.
Aç. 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 Aç.
Onun için
Aç. Nuri.
evet arkadaşlar. Aralarda Pelin'le Selin geliyor, beni mahvediyor yine, aynen devam. Pelin'in Selin'in elinden kurtulamıyorum. Videolarımı rezil ediyorlar gene. İlk günden şikayete başladık artık. <laughs> Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Evet canlarım benim. Hepinize var ya ayrı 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 teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepsini, hepiniz beni aradınız, sormuşsunuz, yazmışsınız. Pelin'in elinden telefonu alıp da ben yorumlara bile bakamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Pelin'le hiç geçinemiyoruz. Sabahına kalkıyor telefonumu alıyor elinden. Ee, akşam gece yatasıya kadar. Telefon bende yok arkadaşlar. Ben telefonsuzum. Böyle bir sorunumuz da var. İşte durumlar böyle iyi kötü devam edip gidiyoruz. Çiçeklerime bile doğru dürüst bakamadım. İnanmazsınız. Kimi kurudu, kimi oldu. Portakallarımız da bayağı oldu. Bayağı zaman geçmiş Nuriye kız.
Evet.
Sen köye gittin, iyi, üstündeki yeri çeksene şu portakalı. İyi bak bak. Bana bak şurayı.
Nerede?
Benden taraftan çekersen güzel gözükür.
Bunları mı? Aa, şöyle.
Şu benden tarafa gel de şurayı çek.
O tarafa.
Şöyle bak şurası. Aydınlık mı oldu bilmiyorum da ya.
Karanlık oluyor. Bak.
Karanlık mı oldu ya? Ha doğru. Aydınlık oldu mu ters?
Çünkü güneş arkaya geçiyor ya.
Hı hı. Evet işte diyeceğim arkadaşlar. Şimdiden sonra Allah izin verirse, eğer ölmez de sağ olursak veya Allah başka ağrı acı vermesin, kurban olduğum Allah. Yavaş yavaş videolarınıza bakacağım. Hepinizi ziyaret edeceğim Allah izin verirse şimdiden sonrama. Kendi videoma da gösterebildiğim ağırlığı göstereceğim Allah'ın izniyle. Doğru dürüst hiç ki bakmadık. Herhalde iki ay oldu mu Nuriye bilmiyorum.
Geçmiştir.
Nuriyeciğim de geldi. Evet onu da söyleyeyim. Hoş geldin Nuriyeciğim.
Hoş buldum.
Daha dün geldi, okula başladı. Kızım benim yayladan geldi.
Evet.
Allah izin verirse şimdiden sonra hem bana yardımcı olacak hem okulunu okuyacak kızım benim.
Evet.
Allah izin verirse. İşte durumlar böyle. Bazı arkadaşlarım aradı, sordu. Aradılar. E, neredesin Emoş'um, nerede kaldın diye. Mikail Cezim var, Emoş abla ne olursun açıklama yap. Ee, böyle böyle durum, herkes bana soruyor. Ya ben bir açıklama bile yapamadım. İnanabiliyor musunuz? Elim varıp da şu telefonu elime alıp da bir açıklama bile yapamadım size doğru dürüst.
Emine teyze keşke son videona yorum yapıp sabitleseydin herkes görürdü.
Emine teyzen anlar mı öyle şeyleri? An Nuriye. Ben hiçbir şeyden anlamıyorum ki. Ben videodan neyden hiçbir şey anlamıyorum. Esaslı ben kafam gidik Nuriye.
<laughs>
Artık kafam hastalara düşüne düşüne artık benim kafa da kalmadı. Kendim zaten perişan haldeyim açıkçası. Allah gene bundan geri koymasın, kurban olduğum Allah da.
<coughs> Bütün takipçilerimi o kadar çok özledim ki. Onların abla ne yapıyorsun, ne var ne yok demeleri bile bana yetiyordu. Bana moral veriyordu. O, hoşuma gidiyordu onların yazdığı yorumlar. Ee, ben de gerçekten onlardan kuvvet alıyordum. Ee, onlar bana yazdıkça daha çok dinamik oluyordum. Ben iyiceme çöktüm arkadaşlar. Yaşlılık simgeleri vurdu iyiceme bana meraktan, üzüntüden. Allah gene de bundan geri koymasın ya Rabbim.
Sinirden.
İyiyiz bakalım çok şükür. Sizlerin de böyle iyi haberlerini alırsam çok sevineceğim arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Bu sene yaylaya falan hiç gidemedik. Bu sorunlardan dolayı işte. Artık konuşacak olduğumu da unuttum. Video çekmeyi de unutmuşum zaten. Şimdi Nuriye'ye dedim ki, Nuriye dedim, ben dedim videoda ne konuşacağım kızım, ben her şeyi unuttum dedim artık dedim. Ee, o da gülüyor bana. <laughs> İşte böyle durumlar. Evin önünde işte böyle oturuyoruz. Şöyle çiçeklerle beraber çiçeklerin önünde içinde oturuyoruz. Size şimdi e, bu videomun arkasından e, hepinize e, bu videolarım, çiçeklerimin videolarını göstereceğim Allah izin verirse. Bir de iki üç gündür beyaz sinek e, istilasına uğradık. Böyle hep ilaç veriyorum, gene sinek geliyor. Beyaz sinek çok. Böyle ısırıyor, kendimizi de ısırıyor nedense. Durumlar böyle. Nuriye'cim sen ne yaptın? Azıcık da köyden anlat bakayım kızım.
Bir şey yapmadım, yattım. Bu.
Çok mu yattın?
Yani yapacak bir şey yok köyde. Virüs var sonuçta.
Ee, köy ama çok güzel, soğuktur mis gibi.
Evet.
Ee,
Mesela e, göçük var ya bir tane.
hı?
Orada hiç ağaç kalmamış. Hepsini kesmişler.
Aman çok üzüldüm ya.
Göçük diye bir şey yok. E, su bile az.
Allah Allah. Niye o güzel ormanı niye kesmişler?
Yürüyecek su. Bilmiyorum.
Tüh. Çok üzüldüm ya gerçekten. İşte şöyle şu şu bak anneannene verecek olduğum Bengal ben, Benjamin bile şey oldu. Güzel oldu.
Evet açtı. Hani.
Şöyle bak şey oldu Benjamin. Hani kırıldıydı ya.
Evet.
Şuradan da kestik yine büyüdü. Anneannene vermiştim. Bunu köye götürecek anneannem.
Götürecek hala ama.
Ama götürecek, götürür zar işte. Arkadaşlar durumlar böyle işte, ne yapacaksın? Güllerimiz böyle açtı. Yani çiçeklerim büyüdü büyümedi desem yalan söylerim. Ama halleri yok. Bu sene bir sıcak oldu arkadaşlar. Bir sıcak oldu anlatamam. Çok sıcak oldu. Böyle yaktı her şeyi. Biberler falan hiç doğru dürüst olmadı. İşte yine de bakalım kısmet nasip. Bengoillerim işte açtı açtı yozdu. Böyle bir güzel açmıştı. Ee, mis gibi.
Hmm.
Ay rengi de çok tatlı. Ha, burada da böyle. Şu, ama rengi gerçekten çok tatlı.
Evet. Bak çekiyorum.
Bak burada da var. Al gene. Ne kadar güzel rengi var. Çingene pembesi.
Evet.
Ay dokundum hemen sinek geldi. Habire sinek. Gece de yıkadım ha. Arkadaşlar hortum taktım, gece de yıkadım aslında bunları ama yine de sinek çok berbat. İşte durumlar böyle. Şuradan ağrı portakalımızı çekebilirsin. Ee, şöyle.
Aa evet. Şöyle çektim. Burada biberler var.
Burada nanelerimiz, biberlerimiz işte böyle. Bayağı büyüdüler aslında. Şöyle.
Oo Emine teyze burası çok güzel olmuş.
Neresi?
Bu taraf.
Evet şöyle. Şu biberlerimiz döküyor işte. Aşkın gözyaşı desen e, böyle oldu. Yani bir tanesi büyüktü, kırıldı.
Evet.
Bu, bu da yeni yeni büyüyor bakalım ama eğilmiş gene kedi herhalde. Bazen arkadaşlar kedi kırıyor. Kedilerden çok rahatsızım ya. Şuna bak yine kırmış kedi. Neyse bunu şöyle bir yere koyayım da daha sonra koyayım. Şu e, yaprağı güzelimin güzelliğine bir bak maşallah maşallah. Çok güzel ya maşallah, çok güzel oldular.
Ay.
Aslında ben de bakım yapamadım doğru dürüst ama yine de güzel oldular. Ben çiçeklere hiç dokunmayayım, o kadar böcekler var ki anlatamam.
Benim de burnum kaşındı nedense.
Naneler böyle, biçeceğim naneleri Allah izin verirse. Ama dedim bir video çekeyim de ondan sonra biçeyim dedim. <coughs> Bak biberlerim de küçük ama hemen kızarmaya başlamış, şuna bak. Benim Hacer falan da yiyecek biber bulamıyorlar maşallah maşallah. Semizotlarımı buradan salata yapıyoruz Ebre.
Tokmakan.
Hı hı. İşte durumlar böyle bakalım Allah'ın izniyle. Gel bakalım kısa ve öz bir konuşma yaptık Nuriye.
on bir dakika olmuş.
Ee, işte arkadaşlar durumlar böyle. Yine artık şimdiden sonra zaman zaman evimin önündeki çiçekleri falan çekeceğim, atacağım size Allah izin verirse. Şimdiden sonra sizinle beraber olmayı düşünüyorum. Allah'tan bir bahane olmazsa, Allah bir zarar ziyan başka vermezse inşallah sizlerle beraber olacağım hepinizle. Ayrı ayrı hepinize selamlar söylüyorum. Allah hepinize sağlık, huzur, mutluluk versin evinize, yuvanıza, kendinize. İşlerinizi rast getirsin arkadaşlar. Beni soran ve sormayan bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun canlarım benim.
Artık ne diyeyim, daha konuşacak bir şey de bulamıyorum. Yani daha yeni de başlıyorum. Unuttum dedim ya artık. <laughs> Evet arkadaşlar. Mersin'den sizlere selamlar gönderiyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Unuttuğum da var. Unuttuklarımı da daha öbür videolarda açıklama yapacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah hepinize selamet versin inşallah. Sağlık, huzur versin. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bay bay. Mersin'den selamlar.